Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce.
Kendinize uygun bir şan eğitmeniyle çalışmaya karar verme aşamasında e, aslında bir öğrencinin e, öncelikle kendinden, derslerden ve eğitmenden ne beklediğini bilmesi çok önemli. Bu birinci kural. Öncelikle e, bir ön görüşme yaparak öğrenci kabul ettiğimizden dolayı öğrencinin de e, tabii biz şan eğitmenleri olarak biraz programı yoğun insanlarız. E, dolayısıyla programlarımızı belli e, saatlere ve e, günlere göre e, organize ediyoruz. E, bize geldikleri zaman sordukları soruları, ya daha doğrusu bize soracakları soruları e, kafalarında öncelikle iyi belirlesinler. Yani hangi amaçla ders almak istiyor? Profesyonel amaçla mı yoksa hobi amaçlı e, bir e, şan dersi alma amacı mı güdüyor? Bunun dışında hangi tarzlarda şarkı söylemek istiyor? Bu da çok önemli ayrı bir soru. E, ve derslerden neler beklediği konusunda da aslında bu biraz e, eğitmenin de öğrenciye neler verdiğiyle çok doğru orantılı bir şey. Eğitmene sorabilecekleri birkaç soru var. Tabii ki hani internet üzerinden ulaşıp bizi bulduysa özgeçmişlerimizi okuyup bize e, nereden mezun olduğumuzu, kimlerle çalıştığımızı vesaire bunları bilebiliyorlar ama zaman zaman bunları da sormak gerekiyor. Özellikle eğitmene nereden mezun olduğu, kimlerle çalıştığı, hangi tarzlarda ders verdiği ya da hangi tarzlarda şarkılar söylediği, şu ana kadar yetiştirdiği öğrencilerin nerelerde olduğu gibi soruları mutlaka sorsunlar. Ayrıca yine şan eğitmeni bulurken, bulmaya çalışırken daha doğrusu şunu yapabilirler. Daha önce şan dersi almış ya da almakta olan bir takım arkadaşlarından yine referans alarak bize ulaşabiliyorlar. Ayrıca eğitmene derslerini nerede verdiği, ders ücretinin ne kadar olduğu ve bir ders iptali durumunda gelememe durumunu da kaç gün önceden haber vermesi gerektiğini de mutlaka sormanızı öneririm.